Liderliğin ve yaratıcılığın simgesi olan Aslan Burcu'nun, o doğuştan gelen çekim gücünü ve cömert kalbini besleyen üç güçlü başmelek tarafından korunduğunu biliyor muydunuz? Bu göksel muhafızlar bir tesadüf eseri yanınızda değiller. Onlar, aslan ruhunun en asil niteliklerini temsil eder ve bu burcun ilham verme ve liderlik etme kaderini gerçekleştirmesi için ilahi bir rehberlik sunarlar. Bugün, Aslan burcunda doğan herkese eşlik eden bu ışık varlıklarının kim olduğunu keşfedeceksiniz. Eğer kanalıma ilk kez geliyorsanız, sizi abone olmaya ve videoyu beğenmeye davet ediyorum. Desteğiniz, gelecekte de bunun gibi içerikler üretmeme yardımcı oluyor. bir. Başmelek Şamuel, koşulsuz sevginin ve cesur kalbin meleği. Kutsal ismi Tanrı'yı gören anlamına gelen Şamuel, aslanın kalbiyle derinden rezonansa giren bir başmelektir. O, koşulsuz sevginin, tutkulu ilişkilerin, duygusal cesaretin ve kalbi gerçek bağları engelleyen duvarlarla örmeden, yoğun bir şekilde sevme yeteneğinin göksel koruyucusudur. Bu güçlü melek, aslan kalbinin paradoksal doğasını mükemmel bir şekilde anlar. Aynı anda hem inanılmaz derecede yırtıcı hem de derinlemesine incinebilir. Kendini feda edecek kadar cömert ama bir o kadar da içten bir karşılık bekleyen, hayatın her alanında cesur ama kişisel bir ihanet olarak algıladığı duygusal reddedilişle derinden yaralanan bir kalp. Şamuel, aslanların tutkulu aşklarına aynı ateşli yoğunlukla karşılık alamadıklarında biriktirdikleri o derin duygusal yaraları iyileştirmelerine yardım eder. Onların, sadece dışarıdan gelecek sürekli takdire bağlı olmayan, gerçek ve sağlam bir öz sevgi geliştirmelerini sağlar. Sadakatlerinin değer gördüğü ve cömertçe karşılık bulduğu dostlukları ve romantik ilişkileri çekmelerine rehberlik eder. Bu sonsuz şefkat meleği, o ışık saçan ve özgüvenli görünen her aslanın arkasında, tam potansiyeline ulaşması için gerçek sevgiye ve samimi takdire ihtiyaç duyan hassas bir kalp olduğunu bilir. iki. Başmelek Cebrail, ilahi haberci ve yaratıcılığın sesi. Tüm geleneklerde Tanrı'nın gücü olarak bilinen Cebrail, ilahi iletişim, sınırlayıcı filtreler olmadan özgün yaratıcı ifade, sanatsal yetenek ve ruhun haykırması gerekenlere korkusuzca ses verme yeteneğiyle yakından ilişkilidir. Bu durum onu, Zodyak'ın en dışa dönük, dramatik ve yaratıcı yeteneklerle donatılmış burcu olan Aslan için doğal bir koruyucu yapar.
Aslan burcu bir kitleye ihtiyaç duyar. Ama bu yüzeysel bir ego için değil, sanatı onun dünyayla kurduğu temel iletişim dili ve en samimi varoluş biçimi olduğu içindir. Bu parlak beyaz ışıklı göksel varlık, toplumsal başarısızlık korkusu veya yıkıcı eleştiriler aslanları felç ettiğinde, onların yaratıcılıklarını serbest bırakmalarına yardım eder. Başkalarının beklentilerinin ve geçici akımların gürültüsü arasında kendi benzersiz seslerini bulmalarını sağlar. Cebrail, aslanın güzellik yaratmak, tutkuyu ifade etmek ve sanatıyla insanların kalbine dokunup donmuş zihinleri dönüştürmek için doğduğunu çok iyi bilir. Bu rehber melek, aslanların yaratıcı mesajlarına güvenmelerine, takdir gecikse bile sanatlarında sebat etmelerine ve bu olağanüstü yeteneğin sadece kişisel bir kazanç değil, dünyanın ihtiyaç duyduğu neşeyi ve ilhamı sunan ilahi bir kanal olduğunu anlamalarına yardım eder. üç. Başmelek Metatron, ilahi amacın ve kutsal liderliğin meleği. Tahtın yanındaki veya varlığın meleği olarak bilinen Metatron, göksel hiyerarşinin en güçlülerinden biridir. Yaşam amacı, ruhsal liderlik ve ruhun bu dünyadaki görevini yerine getirme kapasitesiyle ilgilenir. Bu, tam da bir aslanın o dikkat çekme ve parlama ihtiyacını, anlamlı bir hizmete dönüştürmesi için ihtiyaç duyduğu şeydir. Metatron, aslanların doğuştan gelen cazibesini, sadece alkış toplamak için değil, ilahi bir tasarımın parçası olarak kullanmalarına rehberlik eder. Bu yoğun menekşe rengi ışığa sahip varlık, aslanların yüzeysel başarının ötesindeki gerçek ruh amaçlarını keşfetmelerine yardımcı olur. Onlara, kitlelere liderlik etmek için doğduklarını, bunun şişkin bir egodan değil, ilahi bir görevden kaynaklandığını öğretir. Metatron, her aslanın kutsal bir ruh sözleşmesiyle doğduğunu bilir. Bu sözleşme, korkusuzca doğru davaları savunmayı ve başkalarını kendi potansiyellerine yükseltmeyi içerir. Aslan burcu Metatron'u çağırdığında, karizmasının aslında doğru insanları önemli görevler etrafında toplamak için stratejik bir mıknatıs olduğunu anlar. Bu başmelek, aslanlara kişisel başarılarının, başkalarını yüceltme yeteneklerine kopmaz bir bağla bağlı olduğunu gösterir.
Bu üç güçlü başmelek, Aslan burcu için birbirini tamamlayan mükemmel bir üçlü oluşturur. Şamuel kalplerini iyileştirip korkusuzca sevmelerini sağlar, Cebrail yaratıcı ifadelerini güçlendirir ki sesleri doğru kişilere ulaşsın ve Metatron ilahi amaçlarını açıklar ki ışıkları kendi egolarından daha büyük bir şeye hizmet etsin. Eğer bir aslan burcuysanız, güneşin en tepede olduğu öğle vakitlerinde meditasyon yaparak, kendi değerinizi onurlandıran ritüellerle veya sanatınızı kutsal bir hizmet olarak sunarak, bu üç başmelekle bilinçli bir bağ kurun. Kalbiniz kırıldığında Şamuel'i, yaratıcılığınız tıkandığında Cebrail'i, yaşam amacınızı sorguladığınızda ise Metatron'u çağırın. Unutmayın, siz parlamak için doğdunuz, bu bir kibir değil, dünyanın sizin özel ışığınıza ihtiyacı olduğu içindir. Siz bir aslan olarak bu meleklerin varlığını hiç hissettiniz mi? Deneyimlerinizi yorumlarda benimle paylaşın. Eğer bu video size hitap ettiyse beğenin, abone olun ve diğer aslan burçlarıyla paylaşın. Bir sonrakinde görüşmek üzere.